İyiyiz, siz de iyisiniz.
İyiyiz biz de, sağ olun.
Seçime sayılı günler kaldı. Vatan Partisi Kiraz Belediye Başkan Adayı Meltem Ayvalı köy ziyaretlerine, ev ziyaretlerine devam ediyor.
Nasılsınız? İyiyiz biz de, sağ olun.
Ayvalı ziyaretlerini yaparken yalnız değil, belediye meclis üyesi adayları Ayvalı'ya yol gösteriyor, bilgi birikimlerini paylaşıyor ve onun önderliğinde program ve projeleri halka ulaştırıyor.
Nasılsınız? İyisiniz?
O meclis üyesi adaylardan biri de eski belediye başkan vekili Muammer Karatepe. Meltem Ayvalı, Karatepe'yi Kiraz'ın su sorununu çözen kişi diye anlatıyor.
Muammer Karatepe, Muammer amcamız Kiraz'da partimizin kurucularındandır. Belediye meclis üyeliği yaptığı dönemde de Kiraz'ın su sorununu tek başına mücadele ederek, bunu vurgulamak gerekir, çözmüş birisidir.
Karatepe 2004 yılında su sorununu nasıl çözdüklerini anlattı.
2004 yılında AKP'nin iktidarı önüne geçmek için bir ittifak yaptık. CHP ile birlikte. Parti programından aldığım o şeyle, kültürle derhal acil ihtiyaç olan ekmeksiz olunur ama susuz olunmaz felsefesiyle su sorunu derhal çözülecek. Çözeceğiz bunu dedim yani. Kiraz'ın 30 senelik, 35 sene ihtiyacına cevap verebilecek bir su kaynaklarını tedarik, temin ederek Kiraz'ın su sorununu bu şekilde çözdük.
Belediye meclis üyesi adayı Günay Göktekin, kararsız Kiraz seçmenine seçenek biziz diye seslendi.
Vatan Partisi olarak biz gündüzleri ev ev dolaşıyoruz, köy köy dolaşıyoruz. Akşamları köylerde, kahvelerde toplantı yapıyoruz. Ekonomiden, terörden bunalan bu halkımıza bir seçenek olarak çıktık. Bunu halkımıza anlatıyoruz. Çünkü halkımız çok kararsız ve terörden, ekonomiden bunalmış durumda. Burada biz bir seçenek olduğumuzu tek tek anlatıyoruz ve çok büyük ilgi görüyoruz.